Ne oldu bana? Bayılmışım. Ha, hatırladım. Takvim benim ekranımı kırdı. Yanımda aynı olması lazım. O. Çok bitkinim, evime gideyim, yatarım.
Lan, sen yaşıyorsun bu sefer. Elimden kurtulamayacaksın.
Seni şimdi bitireceğim.
Sen mi? H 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 H.
Abartma lan.
Yine mi siz? Hatırladın mı lan hesap makinesini? Hesap makinesi olarak tam karşındayım. Bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Dosyaları öldürdün. Ses kaydedici, galeri, temalar ve kamera, hepsini sırayla öldürdün. Neden, neden yaptın bunu? Biz kötü bir şey yaptıysak söyle, ne yaptık? Ben de onlar gibi olabilirdim ilk başta, ilk yakaladın, havaya fırlattın, yere çok sert düştüm. Ama orası küçük bir yükseklik değildi. Orası sakatlayabilecek, hatta öldürecek kadar yüksek bir yerdi. Neden telefon, neden yaptın bunları, ne oldu da yaptın, bak şimdi kimse seni sevmiyor, bu güç değil bu resmen kötülük, sana son bir şans, eğer nasipliysen bu şansı iyi değerlendirirsin diye düşünüyorum telefon, hadi kanka, sana güveniyorum. Ben Bırak lan bu pembe yalanları, bırak lan bu süslü püslü lafları. Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun lan matematik manyağı? Ben seni kandırmıyorum ki, neden bana bu kadar sinirlisin?
Bunu nasıl yaparsın seni canavar?
Bir de sana hesap mı vereceğim, yürü işine mesajlar. Şımarma bak sonun böyle olur. Ben uyardım seni.
Bu çılgınlığına son ver ahmak herif, hesap makinesine böyle yapınca eline ne geçti? Nefret.
Ha ha ha, ha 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 ha, ha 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 ha.
Artık hiç huzurlu değilim. Mutlu olamıyorum. Hepsi, hepsi o telefon yüzünden. Bir bana vurmadığı kaldı. Bir ulan not deyip beni havaya uçuracağını düşünüyordum. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Takvim onu dövdü, ekranını kırdı ama o hala yaşıyor. Ne kadar dayanıklı biriymiş ya. Telefon önceden bizimle arkadaştı. Acaba neden böyle oldu hiç düşünmedim. Çok sıkıldım, boş boş geziyorum ya.
Şimdi takvim, müzik, edit ve arama kaldı.
Biz dört kişi buradayız ama asıl sıkıntı diğerleri. Onlara ya bir şey olduysa? İnşallah yaşıyorlardır. Ama ben de tükendim artık. O telefon neden bunu yaptı ki? Acaba sorun bizde mi? Aklıma da bir şey gelmiyor ki.
Takvim, kendini yorma, tek gereken şey artık telefonun işini bitirmek.
Denedim ama çok güçlü, onun ekranını kırdığım zaman bile bayılmıştı sadece, ben onu bitirdim sandım ama o şu anda delirdi.
Belki onun iyi bir kalbi vardır, o derinliğin arkasında.
Belki ama onu iyi birisi yapamayız bence. Hem ona artık neredeyse hiç güvenmiyorum.
Arama, telefona mı güveneceksin? Takvim ve arama, saçmalamayı bırakın. Telefon tamamen kötü, kötülüğün ham maddesi.
Edith, biraz sert değil misin? O da bizim eski arkadaşımız.
Artık ortada arkadaşlık falan kalmadı müzik. Sadece savaş ve acılar kaldı.
Telefon geliyor.
Kaçsanız da umurumda değil, elinde sonunda işiniz bitecek son dörtlü.
Bekler, son dörtlü mü, diğerleri, olamaz. Kanka beni boğuyor, yardım et. Kanka dur.
Çocukluk.
Bekler, çocukluk mu? Hayır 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 hayır, bu olamaz.
Ne oldu takvim? Aa, evet, biz küçükken.
Gelin yarış yapalım.
Ne yapıyorsun be telefon?
Özür dilerim, yanlışlıkla çarptım sana temalar.
Yanlışlıkla çarpmadım, bıktım senin şakalarından.
Ama yanlışlıkla oldu.
O gerçekten temalara yanlışlıkla çarpmıştı. Biz yarış yapıyorduk. Boşu boşuna çocuğu dövdünüz.
Ne?
Ne?
Çok çok özür dilerim telefon. Yine şaka yapıyorsun sanmıştım.
Sonra telefon geri geldiğinde büyümüştük ama o eski telefon yerini sinirli ve kötü birine bıraktı. Ama temalar orada yanlış anlamıştı. Ama telefon ona yanlışlıkla çarpmıştı. Uzaktan telefona sert vurdukları anlaşılmıyordu ama yakından bakınca çok sert vurdukları anlaşıyordu. Keşke telefon sakin olsaydı. Ama onun bu öfkesinden dolayı sadece hayatta 4 kişi kaldı.